Bulduk. Nasılsınız? Selamun aleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz?
Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanı Zorlu Töre'den Ziyaret. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanı Zorlu Töre Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan'ı ziyaret etti. Ziyarette Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanı Zorlu Töre Ahi Televizyonu hatıra defterini imzalayarak şu kelimeleri yazdı. Tarihi şehrimiz Kırşehir'de Selçuklu ve Osmanlı mimarısının eserlerini gördük, Ahi Evren Üniversitesi'nde konferans verdik, Ahi Televizyonu'na programa geldik. Güzel hatıralarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne geri döneceğiz. Gönüllerimizi birleştirdik. Biriz beraberiz birlikte Türk milletiyiz cümlelerini yazdı. Ahi Televizyonu Yönetim Kurulu Başkanı Hasan Eraslan, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanı Zorlu Töre'ye ziyaretlerinden dolayı teşekkür etti. Ziyaretin ardından Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Cumhuriyet Meclis Başkanı Zorlu Töre Ahice Sohbet programına katılarak soruları cevapladı.
Ama İngilizler gelip e, e, Türkiye, o zamanki Osmanlı Devleti'ne dediler ki sizi Rus tehdidine karşı koruyabiliriz, size yardımcı olabiliriz. Ve Kıbrıs Cumhuriyeti'ni işgal ettiler. Kıbrıs Cumhuriyeti'nden bizi dışladılar. Biz de Türk Mukavemet Teşkilatı mücahitler olarak tabii ki örgütlendik ve Rum zihniyetine, E O K'sına karşı, kilisesine karşı örgütlendik. bin dokuz yüz altmış üçten yetmiş dörde kadar büyük acılar yaşadık. Çadırlarda yaşadık. yüz üç tane köyümüz göçmen oldu. Birçok olaylar yaşadık. Yani hem Lefkoşa'ya saldırdılar, hem diğer şehirlerimize saldırdılar, köylerimize, kasabalarımıza saldırdılar.